Ey dostum, ey canım, ey aziz insan! Günde kaç kere söylüyorsun? Yüz kere mi, bin kere mi? La ilahe illallah. Peki, dilin bunu söylerken kalbin ne diyor? Kalbin, ah para olmazsa ben biterim, falan kişi olmazsa işlerim asla yürümez diye fısıldıyorsa büyük bir tehlike var demektir. Bak, Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri asırlar öncesinden seni ve beni uyarıyor. Ne diyor biliyor musun? Papağan da konuşur ama ne dediğini bilmez. Sen papağan olma, insan ol. Bu kelime, bu la ilahe illallah var ya, bu bir tekerleme değil, bu bir devrim. Bu kalbindeki putları bir bir devirme operasyonudur. Bugün o mübarek kelimeye Mevlana'nın gözlüğüyle bakacağız. O la kelimesinin keskin kılıcını nasıl kullanacağımızı öğreneceğiz. Hazırsan kalbindeki o gereksiz kalabalığı, o çöplüğü temizlemeye başlıyoruz. Mevlana Hazretleri Mesnevi'de müthiş bir benzetme yapar. Der ki, la bir süpürgedir. Onunla Allah'a giden yolu önce bir temizle, süpür. Peki neyi süpüreceksin? Allah'tan gayrı ne varsa, bütün endişelerini, bütün yersiz korkularını, el alem ne der, putunu, makam hırsını, mevki sevdasını, hepsini süpürüp atacaksın. Cümleye nasıl başlıyoruz? La diyerek, yani yoktur diyerek. Bu net bir reddediştir. Şöyle düşün, sen bir padişahsın, sarayın çer çöple dolu. O saraya girer misin? Girmezsin. İşte Allah da senin kalbine bakıyor. Eğer orası hırsla, kinle, bitmek bilmeyen dünya sevgisiyle doluysa oraya nasıl tecelli etsin? Mevlana bu yüzden diyor ki, önce la süpürgesiyle o evi, o kalp evini tertemiz yap, sonra illallah diyerek padişahlar padişahını, Allah'ı davet et. Zannediyoruz ki tevhid sadece Allah birdir demekten ibaret. Hayır, asla. Tevhid, Allah'tan başka hiçbir etken güç yoktur demektir. Yani rızkını veren patronun değil, Allah'tır. Sana şifayı veren o ilaç değil, bizzat Allah'tır. İşte bu gerçeği dilinden alıp kalbinin tam ortasına indirdiğin an, işte o an sen gerçekten özgürsün. Divan-ı Kebir'de Mevlana, tevhid nurunu bir simyaya benzetir. Simya neydi? Değersiz madenleri altına çeviren ilim. İşte diyor ki, şu kara toprağa, şu paslı bakıra tevhid iksiri değdiği an, hepsi som altına dönüşür. Belki sen de günahlarınla, hatalarınla kendini değersiz bir bakır gibi görüyorsun. Ama La ilahe illallah ateşine girdiğin an erirsin, saflaşırsın, bambaşka bir değere kavuşursun. Mevlana soruyor, ateşe girmeden pişen, hamur halinden çıkıp ekmeğe dönen birini gördün mü? İşte tevhid ateştir dostum. O ateş senin nefsini yakar, benliğini yakar. Hani o sürekli ben yaptım, ben ettim, ben başardım diyen kibirli firavun nefis var ya, onu ancak tevhid ateşi küle çevirir.
Eğer zikir çekerken için yanmıyorsa, eğer o kelimeyi söylerken içindeki sahte korkular bir bir erimiyorsa, sen henüz o kelimenin kabuğundasın demektir. Özüne inememişsin. Cevizi kırmadan içindeki lezzeti alamazsın ki. Artık o kabuğu yalamayı bırak, kır ve içindeki hakikate ulaş. Mevlana tevhid ehlini İbrahim peygambere benzetir. Hatırlarsın, İbrahim aleyhisselam eline baltayı alıp bütün sahte putları kırmıştı. İşte senin baltan da la kelimesidir. Peki senin putların nerede? Kalbinin içinde. Mevlana sayıyor, şehvet putu, öfke putu, mide putu. Farkında bile olmadan gün içinde defalarca bu putların önünde eğiliyoruz. Acıktın mı gözün dönüyor, sinirlendin mi etrafı yıkıp döküyorsun. Hani senin ilahın Allah'tı. Neden bir anda öfkenin kulu kesildin? İşte hakiki tevhid tam o anda devreye girer. Diyeceksin ki, la, hayır, ben öfkeme tapmam, ben paraya tapmam, ben sadece ve sadece Allah'a kulum. Bunu dediğin an, seni bağlayan bütün o manevi zincirler bir bir kırılır, paramparça olur. Mevlana ne güzel özetliyor, bedenin yere secde ederken ruhun göklere yükselsin. İşte tevhid, ruhun kanatlanıp özgürlüğe uçmasıdır. Ey hakikat aşığı dostum, sözün özü şudur. Mevlana asırlar ötesinden bize sesleniyor. Ey oğul, şu bağlarını çöz artık, özgür ol. Gümüşün, altının, dünyanın esiri olmak ne zamana kadar sürecek? Bugün, şu andan itibaren eline tesbihini aldığında bambaşka bir niyetle al. Sadece sayı saymak için değil, kalbindeki putları kırmak için al. Her la deyişinde bir derdini, bir korkunu, bir bağımlılığını kalbinden fırlat at. Her illallah deyişinde ise sevginin ve gücün tek kaynağı olan Rabbini o temizlenen boşluğa yerleştir. İşte o zaman göreceksin ki bu kelime senin en güvenli sığınağın, en sağlam kalen ve bu dünyadaki cennetin olacak. Bu videoyu kalbi daralan, bunalan, bir çıkış yolu arayan bir dostuna gönder. Belki onun için bir nefes, bir ferahlık olur. Hakikat yolculuğumuzun devam etmesi için kanalımıza abone olmayı unutma. Ve şimdi şu an bütün kalbinle yorumlara bir kez yaz. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allah son nefesimizde de bu mübarek kelimeyi söylemeyi hepimize nasip etsin.